Şimdi e, X için kaç seçeneğimiz var dedik?
Hocam cevap üç seçeneğimiz var.
üç tane. Y için baktık kaç tane tam sayı dediği için beş tane. Z için de bu aradaki sayılardan asallarını seç demişti adam. Asal olan dört tane. Hepsini çarptık. altmış tane üçlü yazabiliyormuşuz. Teşekkür ederim Abdicim.
Rica ederim.
Geçtik şu on ikiye bakalım arkadaşlar. Hadi buradayız. Bir düşünelim bakalım. A B C D kentleri arasındaki yollar şekildeki gibidir demiş. Buna göre A D kentinden A'dan çıkıp D'ye gidecek olan bir kişinin kaç tane yolu vardır diye sormuş arkadaşlarım. Şimdi burada dikkat ederseniz birazcık parçalamak gerekebiliyor. A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye şeklinde gidebilirsiniz. Veya parçalayarak gidebilirsiniz. Onları ona göre planlamamız lazım. Hadi Türkan'la beraber yapalım. Hadi Türkan'cığım başlayalım.
Hocam öncelikle ben hepsine uğrayarak hani kaç yolda gidiyor onu hesaplayayım.
Nasıl yapabiliriz? Tamam. Sen şimdi A'dan önce B'ye gittin. B'den C'ye, C'den de D'ye gittin.
Üç yol. Evet.
Doğru mu? Yani şu mavi yolları kullandın.
Evet hocam.
Evet. A'dan B'ye.
A'dan B'ye üç farklı yolda gidebilirim.
Tamam. B'den C'ye.
B'den C'ye bir.
Hı hı.
Orada da üç.
Evet. O zaman kaç tane yol oldu?
dokuz oluyor. dokuz.
dokuz tane yolumuz geldi. Hepsine teker teker uğramak kaydıyla. Sonra A'dan nereye gidebiliriz?
A'dan B'ye, B'den D'ye.
B'ye gidelim. B'den de D'ye gidelim direkt. Ne dersin?
Evet.
C'ye uğramayalım.
Olur. Tamam.
Tamam mı?
A'dan üç farklı yolla giderim.
Evet.
B'den D'ye de iki farklı yolla giderim.
B'den D'ye de direkt olmak kaydıyla iki yolumuz var. Artık C'den geçtiğimiz yolu tercih edemiyoruz.
Evet.
Koşullar altında evet altı yolumuz oldu.
altı yol var.
Şimdi A'dan evet direkt C'ye giderek gidelim.
Bu sefer de B'ye uğramayayım. A'dan C'ye direkt.
C'den de D'ye gidelim.
Evet. iki yolum var A'dan B'ye.
A'dan C'ye kaç yolumuz var?
iki.
Evet. C'den D'ye kaç yolumuz var?
üç.
üç. O zaman kaç yol oldu?
Burada da altı yol.
altı yol oldu.
Toplamda da yirmi bir yol oluyor.
Evet. Şimdi bu amcaların her birini artık ne yapacağız? Toplayacağız. Başka pas geçtiğimiz yok değil mi arkadaşlar? Ee, A'dan B'ye giderek yaptık. A'dan C'ye giderek yaptık. Bir de direkt yaptık. Tamam. Bu amcaların artık hepsini topluyorum. on iki, dokuz daha yirmi bir tane yol oluyor. Çok güzel bir soruydu bence. Değişik bir soruydu. Değil mi? Takıldığımız bir yer var mı burada?
Yok. Geçtik. Şimdi şuradayız. <clears throat> Yukarıda on altı tane birim kareden oluşan şekildeki her satır ve sütunda yalnız bir tane kare kırmızıya boyanacaktır. Buna göre kaç farklı desen oluşturulabilir demiş. Her seferinde yalnız bir kareyi boyayacakmışım arkadaşlar. Yalnız bir kareyi. Eylül'le devam edelim. Eylül'cüm ne yapıyoruz? Söyle bakalım.
Hocam ilk önce sıra sıra seçeceğiz.
Evet, birinci satır için kaç seçim şansımız var?
O yüzden e, dört, dört tane seçim şansımız var.
Dört tane boyadık. Burayı boyayınca bu satır ve bu sütunda artık daha fazla seçemiyoruz, değil mi?
Evet. Artık boyanamaz.
Çünkü adam demiş ki her satır ve sütunda yalnız bir tane boya demiş.
Evet.
İkinci satır için kaç seçim şansımız olur o zaman?
İkinci satır içinde artık üç tane seçim şansımız var.
Evet, mouse'cuktan boyadık. Gitti, gitti. Üçüncü satır için
Onda da artık iki şansımız var.
evet iki tane kaldı. Birini daha boyadık. Gitti ve gitti. Dördüncü içinse
Bir şansımız var. O yüzden sonuç yirmi dört oluyor. Hepsini çarpacağız.
evet çok güzel. Eylül'ün yaptığında sorun var mı arkadaşlarım? Yok. Peki buradayız. Yine bir tane sayı yazma sorusu sanırım. bir, iki, üç, dört, beş rakamlarını vermiş. A kümesinin elemanları kullanılarak dört basamaklı kaç tane sayı yazılabilir demiş. Emirhan parmak kaldırmış. Emir'e söz verelim o zaman.
Hocam beş üzeri dört olacak. Yani altı yüz yirmi beş.
Şimdi dört tane basamağımız var. Hiçbir koşulumuz da yok soruyla ilgili. Kümenin içerisinde neye dikkat etmemiz gerekiyordu Emir?
Sıfır olup olmadığını.
Aferin. Sıfır var mı yok mu bakıyorsunuz. Sıfır da yok gördüğünüz gibi. O yüzden dedim ki kümemin içinde sıfır yoksa e, her birini seçebilirim diyor Emir. beş, beş, beş hepsini seçerim. Rakamları farklı da dememiş, tek çift dememiş, şundan büyük bundan küçük dememiş. Hepsini çarparsam diyor aradığım cevap altı yüz yirmi beş olur diyor. Teşekkür ederim Emir'ciğim. Geçtik. Hop buradayız. Bu sefer kümemizin içinde sıfır var. Bir tık daha dikkat etmemiz lazım. Levent söylesin onu da.
Ee, hocam hmm, dört, ilk önce dört tane şey yapacağız.
Dört basamaklı diyor. Hı.
Sonra sıfırsız beş tane rakam var.
Evet, bunları mutlaka altına yazın. Tamam mı arkadaşlarım? Bunları altına yazmak bizim için çok önemli. Çünkü hata yapmamızı engelleyecek bir şey bu bizim. Ee, başka bir dikkat etmemiz gereken şeyler başka nelerdi Levent?
Hocam e, farklı rakamlardan oluşsun istiyordu ama orada yok şu anda.
Evet.
Sonra sıfırı da ekleyerek gideceğiz. beş, altı, altı, altı.
Aynen öyle. Hepsini birbiriyle çarpıyoruz. Buradan sonrasında ne oldu? beş kere altı otuz. altı ile çarptım yüz seksen. yüz seksen çarpı altı o da bin seksen oldu. Takıldığımız bir yer yok. Peki buradayız. Ee, bunu da kim yapsın bakalım? Feyza yapsın. Feyza'cığım hadi sen de
Hocam başta üç basamaklı diyor. O yüzden üç tane çubuk çizelim.
çizelim. üç basamaklı dedi.
Ve iki yüzden evet.
üç kutucuk. Hı.
iki yüzden büyük dediği için e, iki, üç, dört ve beşi altına yazacağız.
Evet, mutlaka bunları yazın arkadaşlarım. Sonra
Ve beşe bölünebilen dediği için e, birler basamağında sıfır ve beş olması lazım.
evet yazdım. Şimdi rakamları farklı koşulu var mı?
Yok, hayır.
Yok. O zaman sorun yok.
O zaman altı.
Evet, kaç seçenek var yüzler basamağı için?
dört, altı, iki.
dört. Birler basamağı için altı. Altta iki tane var bakın. Onlar basamağı için de altı. Çarptım. yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz tane. Çok güzel çözdük ama cevaplarda yok. Yanlış mı yaptık ya?
Rakamları farklı hocam. Farklı elemanları kullanarak.
Hani nerede diyor kümesinin ha farklı elemanlarını kullanarak diyor.
Farklı elemanlar.
Ha tamam neyse.
Hı.
O zaman bunu şöyle bir yazalım. Bu ne olsun? Rakamları farklı olmama koşulu olsun. Çünkü bundan daha önce hiç çözmemiştik. Bu böyle bir kenarcıkta olsun. Şurada diyor sanırım. Kümesinin farklı elemanlarını kullanarak demiş. Evet, onu okumadık. Peki şimdi rakamları farklı koşuluna bakalım. Feyza yardım et bana. Burası iki, üç, dört, beş olacak. Birler basamağı sıfır ve beş olacak.
Hı hı.
Buradaki tehlikemiz ne şimdi Feyza'cığım?
beş.
beş. Çünkü beşi biz yüzler basamağında kullanırsak birler basamağında kullanamayız.
beş için ayıracağız.
Eğer yüzler basamağına iki, üç, dördü kullanırsak kullanabiliriz. Biz ne demiştik? Sorun çıkaran adamları ayrı incelemeliyiz demiştik. O yüzden soruyu sanırım ikiye ayırdık.
ikiye ayırıyoruz.
Tamam. Buraya ne yazıyorum Feyza?
İlk başta beşi orada kullanalım.
Tamam. Tık tık tık. beşi kullandıysak diğer tarafta ne olacak?
iki, üç ve dört.
Evet. Şimdi beşi kullandıysam o zaman birler basamağına kimi kullanmam lazım?
sıfırı yazmak zorundayız.
sıfır. Bunları yazıyoruz arkadaşlar. Bakın üçüncü seferdir söylüyorum. Bunları mutlaka yazın, tamam mı? Hata yapmamızı engeller. Tek seçimimiz var, tek seçimimiz var. Totalde kaç tane elemanımız vardı Feyza?
altı, ikisini kullandık.
altı.
O yüzden dört oldu.
Aferin benim kızıma. Şuradan dört tane sayı geldi. Diğerine bakalım. İki seçeneğimiz var. Üç seçeneğimiz var.
üç,
Totalde altı taneydi. İkisini kullandık.
dört oldu.
Evet. Buradan da dört kere üç on iki.
yirmi dört.
yirmi dört tane geldi. Asıl aradığımız cevap o zaman ne olacak?
İkisini topladığımızda da cevap çıktı.
yirmi sekiz. Aferin benim çocukuma.
Burada sorun var mıdır? Yok. Peki. Şimdi buradayız. Murat kelimesinin harflerinin yerleri değiştirerek beş anlamlı, anlamlı ya da anlamsız kaç farklı kelime yazılabilir demiş. Artık hangi konuya geçtik arkadaşlar? Bu hangi konu?
Permütasyon.
Permütasyon.
Permütasyon. Evet, Ramazan'dayız.
Tekrarlı
Ramazan hadi bakalım sendeyiz.
Tamam hocam. Hocam beş tanesi de farklı kelimeler olduğundan beş beş farklı şekilde sıralayabiliriz yani.
Evet.
Aynaları denk gelmez.
Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, beş tane adam var. Beşi de birbirinden farklı. Dolayısıyla bunların farklı sıralanışları aslında beşin beşli nesidir Ramazan?
Permütasyon hocam.
beşin beşli permütasyonu. Biz ona kısaca ne diyorduk?
Kısaca ne diyorduk hocam? beşin e,
beş
e, e, ay hocam unuttum ya.
faktöriyel. beş faktöriyel diyorduk. beş faktöriyel de kaç Ramazan?
beş faktöriyel hocam. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki.
Evet, yani yüz yirmi.
Hocam yirmi, yüz yirmi. Hocam bir dakika kuşumla uğraşacaktım da.
Ne?
Hocam bir kuşum vardı. Kuşum birazcık sorun çıkartıyor. Ona şey yapacağım.
<laughs> Tamam, hadi sen kışınla ilgilen bakalım. Burada sorun var mı arkadaşlar? Yok. Geçtik, dörtteyiz. Dörde bakalım kim yardım etsin? Asel yardım etsin. Evet Asel'cim. Hadi beraber yapıyoruz.
En az üç basamaklı beş ile tam bölünüyor. Ee, üç kutucuk çizeceğiz. üç basamaklı dediği için.
Evet. En az üç basamaklı diyor ama.
beş ile tam bölün
Dikkat et. Başka ne olabilir Asel?
dört basamaklı olabilir.
Evet. Başka?
beş basamaklı olabilir. Başka olamaz.
Tamam, süper. Başka da olmaz, değil mi? Tamam.
Evet.
Ee, yüzler basamağına kimleri yazabiliriz?
beş, beş ile bölünebildiği için bir, iki ve bir, iki, üç, dört yazabiliriz. sıfır gelemez.
Tamam. beş ile tam bölünen dedi. Buraya ne yazıyoruz?
sıfır ve sıfır yazabiliriz sadece.
Başka da hiçbir şey yazamayız. Hepsi beşe tam bölünsün diyor. O zaman buralara sıfırları yapıştırdık, değil mi?
sıfır. Hı hı.
Tamam. Seçeneklerimizi söyle. Kaç seçeneğim var? Bu arada rakamları farklı demiş.
dört.
Onu unutmayalım. Bu bizim için önemli bir koşul.
Hı, tamam. dört.
dört,
Hmm, rakamlar farklı dediği için oraya da üç mü oluyor?
Birini azalttık.
Pardon, dört.
üç tane kaldı.
Evet.
Aferin. Toplamda beş tane vardı.
üç.
Birler ve onlar için birer tane kullanınca geriye üç tane kaldı. O zaman üç basamaklı kaç tane sayımız varmış? on iki tane.
on iki.
Tamam. dört basamaklı için.
Şimdi orada da aynı şekilde dört tane ilk basamağı.
Evet. Sonra
Son basamağı da bir. üç, iki, bir.
evet. Bu amca için de kaç seçeneğimiz varmış?
yirmi dört.
Evet. Bunların her birini de çarptım. on iki, yirmi dört tane de burada varmış. beş basamaklı olmasını istiyorum. Sona sıfırı yapıştırdım. Burası içinse bir, iki, üç, dört tane seçeneğim var.
Yine dört,
Diğeri
üç,
üç.
iki, bir.
Evet. O zaman bu amca için de yine kaç tane seçeneğim oldu?
Herhalde evet. yirmi dört.
yirmi dört tane. Hepsini toplarsam kırk sekiz, on iki daha altmış tane sayım olur. İstenen koşula uygun. Var mı sorun arkadaşlarım? Yok. Geçtim. Ee, aydın kelimesinin harflerinin yerleri değiştirerek beş harfli tüm kelimeler alfabetik sırayla sıralandığında baştan yetmiş birinci kelime ne olur demiş. Şimdi arkadaşlar bunu ben yapacağım. Bu çünkü özel bir soru. Bunun da S S'ini mutlaka alacaksınız ve bunu mutlaka defterinize yazacaksınız. Bu üniversite sınavında sorulmuş bir sorudur. Özel bir sorudur ve bu tür bir soru sorulabilir. Tamam mı? Bizim sınavımızda değilse de üniversite sınavında sorulur. Hedefimiz bir matematik defterinizin olması, onda da özel soruların alt alta bulunması. O yüzden bunu anlattıktan sonra mutlaka S S'ini alıp yerleştiriyorsunuz. Şimdi alfabetik sıralamada arkadaşlarım tüm kelimeleri alfabetik olarak sırala dediğinde ben bunlara önce alfabetik sıralamaya göre bir sıra veriyorum. Hani harf veriyorum. Harftense sayı olması benim için daha kolay. O yüzden bunlara birer isim veriyorum. A en önce geldiği için bir dedim. Sonra D geliyor. D'ye iki diyorum. Sonra e, I geliyor değil mi? I, I, J, K, L, M, N. Evet, I geliyormuş. I'ya üç diyorum. N'ye dört diyorum. Ve Y'ye de beş diyorum. Buraya kadar sorunumuz var mı arkadaşlarım? Bunları harflendi, harfleri sayıya dönüştürdüm. Şimdi ben baştan bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Baştan yetmiş birinciyi arıyorum. Baştan yetmiş birinci sayıyı arıyorum. Şimdi bu sayıyı ararken elimdeki sayılar bir, iki, üç, dört, beşmiş rakamlarım. Kaç basamaklı adamlar oluşturmak istiyorum ben? beş basamaklı değil mi? beş harfli diyor. beş basamaklı oluşturmak istiyorum. beş tane kutucuk yapıyorum. üç, dört, beş.
Şimdi en küçüğü bulmak için en büyük basamağa biri yerleştirdim. Buraya bir yazarsam arkadaşlarım, bu koşula uygun yani bir ile başlayan beş basamaklı kaç sayı vardır dediğimde ne dersiniz bana? Kaç seçeneğim var? bir ile başlayan beş basamaklı kaç sayı yazabilirim dediğimde ne dersiniz? Hadi onlar basamağına kaç seçeneğim, aman binler basamağına kaç seçeneğim var?
dokuz hocam.
dokuz değil arkadaşlar, bu rakamları kullanacaksınız.
Dört,
Kaç seçeneğiniz var?
Ha.
dört,
dört. Sonrakine
üç,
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 üç. Sonrakine
iki,
iki,
iki ve bir.
bir.
bir,
Yani bir ile başlayan, başka bir deyişle on binle başlayan kaç tane sayımız varmış arkadaşlarım?
yirmi dört,
Yirmi dört,
yirmi dört tane sayımız varmış. Ama biz ilk yirmi dört sayıyı istemiyoruz. O zaman yetmiş ikinci sayı dedi ya adam bana. on binle başlamıyormuş demek ki. on binle başlamıyorsa kaçla başlayabilir? yirmi binle.
yirmi bin,
yirmi bin içinde kaç sayı olur arkadaşlar?
yirmi dört,
yirmi dört,
yirmi dört. Şu an kaç sayı yazdınız?
kırk sekiz.
kırk sekiz,
kırk sekiz sayı yazdınız. Daha yaklaşmadık bile. otuz binle başlayan kaç sayı var?
yirmi dört,
yirmi dört. Şu an kaç sayı yazdınız?
yetmiş iki,
Bak yaklaştınız. yetmiş ikinci sayı sizin için otuz binle başlayan en sondaki sayı. Yani başka bir deyişle en büyük sayı. otuz binle başlayan en büyük sayı nedir desem ne dersiniz? Bunlarla yazılan. üçü yazdınız.
otuz dört bin, ha, otuz beş bin
Evet. Sonra
dört yüz yirmi bir,
dört yüz yirmi.
dört, iki, bir. Bu kaçıncı sayımız arkadaşlar bizim için? yetmiş ikinci sayımız.
yetmiş ikinci.
Bu yetmiş ikinci sayı. Bense yetmiş birinci sayıyı istiyorum. O zaman bunun bir küçüğü olan sayıyı bulmam lazım. O da otuz beş bin dört yüz fırt fırt on iki olmaz mı? Şimdi üç dediğim bakıyorum hangi harfti? I. beş dediğim hangisiydi? Y. I ve Y ile başlayacak. dört dediğim hangisiydi? N. bir dediğim A, iki dediğim de Denizli. O zaman I, nat gibi bir şey olmalı. Hangisi bakıyorum? Bolu.
Bursa.
Bunu anladık mı arkadaşlarım?
Evet hocam.
Anladık.
Evet hocam.
Bu çok önemli bir soru. Çok değişik bir soru. Üniversite sınavında da sorulmuş bir soru. Lütfen S S'ini alıp mutlaka defterinize yazın arkadaşlar. Tamam mı? Süremiz dolmuş herhalde. Ee, minik bir ara verelim. on dakika sonra beraberiz. Görüşürüz. Bunu anladık değil mi?
Evet hocam.
Anladık hocam.
Anladık hocam.
Kesin anladık. Peki. Hadi bakalım.
Kesin.